Merhaba. Bugün Belçikalı filozof Leo Apostel'in mutluluk anlayışını ele alıyoruz. Mutluluk hepimizin aradığı evrensel bir kavram. Ancak Apostel bu kavramı sistemli bir şekilde hayatın farklı boyutlarını birleştirerek açıklıyor. Leo Apostel 20. yüzyılın önde gelen düşünürlerinden biriydi. Belçika'da doğan bu filozof, bilim, etik ve insan varoluşu üzerine derinlemesine çalışmalar yaptı. Onun mutluluk anlayışı yalnızca geçici hazlarla sınırlı değil. İnsanın fiziksel, duygusal ve zihinsel yönlerini kapsayan bütüncül bir sistem öneriyor. Apostel'e göre mutluluk, hayatın farklı katmanlarında dengeyi bulmakla mümkün. Mutluluğun 7 boyutu bulunuyor Apostel'e göre. Bunu 7 boyutta inceliyor. Bunlar birbiriyle bağlantılı bir sistemin parçaları. İlki fiziksel doyum, temel ihtiyaçların karşılanması, sağlık, barınma, beslenme. İkincisi duygusal denge, sevmek, sevilmek ve duygusal istikrarı sürdürmek. Üçüncüsü zihinsel uyanıklık, öğrenmek, merak, yaratıcı düşünceyi geliştirmek. Dördüncüsü sosyal bağlar, toplum, aile ve arkadaşlarla anlamlı ilişki kurmak. Beşincisi ahlaki tutarlılık, kendi değerlerinize uygun, vicdanen rahat bir yaşam sürmek. Altıncısı estetik bir deneyim, sanat, doğa ve güzellikten keyif almayla ilişkili. Ve sonuncusu varoluşsal anlam, hayatınıza yön veren bir amaç bulma. Peki sistemin özü ne? Yani biz bu fikirleri günlük yaşamımıza nasıl entegre edebiliriz? Şimdi size birkaç öneride bulunacağım. Bunun fiziksel boyutunu güçlendirmek için sağlıklı bir alışkanlık edinmek gerekiyor. Örneğin her gün kısa yürüyüşler yapmak. Sosyal bağları desteklemek içinse sevdiklerinize zaman ayırmanız gerekiyor. Birine içten bir mesaj yazın. Yani öylesine değil, içinizden gelerek, vakit ayırarak, önemseyerek. Zihinsel uyanıklığı artırmak içinse yeni bir konuda araştırma yapabilirsiniz, yeni bir bölüm okuyabilirsiniz, yeni bir kitap okuyabilirsiniz. Yani en basitinden yeni bir yazarı keşfedebilirsiniz gibi. Ahlaki tutarlılık için ise günlük kararlarınızı değerlerinizle uyumlu hale getirmeniz gerekli. Değerlerinizin de toplumsal olarak uyumlu değerler olması gerekir tabii ki. Bu küçük adımlarda Apostel'in sistemini hayata geçirerek mutluluğu bir süreç olarak deneyimlemenizi sağlayacaktır.
Leo Apostel'in mutluluk anlayışı bize şunu öğretiyor. Mutluluk, anlık hazların ötesinde, hayatın tüm boyutlarında dengeyi aramakla bulunur. Peki siz bu 7 boyuttan hangisini hayatınıza daha çok dahil etmek isterdiniz? Bugün küçük bir adım atarak bu dengeyi nasıl güçlendirebileceğinizi düşünün ve Apostel'in rehberliğinde kendi mutluluk yolculuğunuza bir başlangıç yapın. Bir sonraki bölümde başka bir felsefi bakış açısını keşfedeceğiz. Gelecek bölümde görüşmek üzere.